Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah hayırlı bir yasama haftası diliyorum. Bu hafta 2023 bütçe teklifimizin genel kurulda görüşülmesinden önceki son çalışma haftamız. İnşallah 5 Aralık'tan itibaren 2023 bütçemizi genel kurulda görüşmeye başlayacağız ve aralıksız bir şekilde 16 Aralık'a kadar bu bütçe maratonunu hep beraber yaşamış olacağız. Sözlerimin başında 2023 bütçemizin de hayırlara vesile olmasını, bereketlere vesile olmasını, tüm toplum kesimlerimizin hakikaten alım gücünün artırıldığı, milletimizin bütçesi olarak, Cumhuriyetimizin 100. yılı bütçesi olarak inşallah güzel bir şekilde yeni bir başlangıca vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii ki bu bütçemiz milletimizin bütçesi olmak ve AK Parti'nin de aralıksız 21. bütçesini sunmak bakımından tarihi önemi haiz bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, bu hafta nasip olursa geçen hafta kaldığımız yerden tütünle ilgili düzenlemeleri ihtiva eden kanun teklifimizi inşallah görüşmeye devam edeceğiz. O kanunu bitirdiğimizde Antalya Diplomasi Formu Vakfı Kanunu teklifini inşallah mecliste görüşmeyi gündemimize almayı düşünüyoruz. Aynı şekilde o kanunun bitmesi durumunda da uluslararası sözleşmelere ilişkin bir mesai harcayalım istiyoruz. Bu vesileyle bu kanun tekliflerinin görüşülmesinin de nice hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, malumunuz bir Türkiye Yüzyılı vizyonumuz var. Onu hep beraber 28 Ekim'de Cumhuriyet Bayramımızın arefesinde bütün milletimizle paylaşmıştık. Hafta sonu Pazar günü İstanbul'da İstanbul İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu coşkulu, heyecanlı, muhteşem bir toplantıyla Türkiye Yüzyılı'nı taçlandırdık.
Ve gerçekten orada her şeyi özetleyen bir pankart söz konusuydu. Öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek. İnşallah 2023 seçimlerinin işaret fişeği bu şekilde İstanbul'dan tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya ilan edilmiş oldu. Tabii hemen bunun akabinde 6+1 masanın 28 Kasım'da bir araya geldiğine şahit olduk. Birçok toplantılar yaptılar. Bir yılı aşkındır taahhütlerini ortaya koydukları, adını güçlendirilmiş olarak nitelendirmek durumunda kaldıkları parlamenter sisteme geri dönüşle ilgili tekliflerini deklare ettiler. Daha önce 28 Şubat ittifakı olarak bir araya gelmişler ve buna ilişkin çalışmaları nihayetlendirip kamuoyuyla paylaşacaklarını duyurmuşlardı. Ancak hakikaten ortaya çıkan netice tam bir hayal kırıklığı. Gerçekten bomboş, fos bir teklif. Zira yeni değil. Bu Yamalı Bohça İttifakı anayasa değişiklik teklifiyle anayasaya yeni bir yama yamamayı öneriyor. İşin özü ve özeti bu. Dolayısıyla hiçbir yenilik taşımıyor. Eskiye dönüşü, eskiyi, darbe anayasasını allayıp pullayarak çelişkiler yumağı olan tam bir ucube sistem önerisinde bulunuyorlar. Gerçekten bir açmaz ve çıkmaz içerisinde oldukları görülüyor. Bu manada bu neticeye varmak için bir yıldan fazla çalışmanın da takdirini hakikaten aziz milletimizin maşeri vicdanına havale ediyorum. Yani milletimizin referandumuyla, milletimizin doğrudan kabulüyle gerçekleşmiş olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin öncesine dönmeye, darbe anayasasına atıflar yapmaya, bir takım sadece redaksiyonlar noktasındaki çalışmaya bir yıldan fazla vakit harcanmasının ve ortaya çıkan bu neticenin hakikaten takdirini kamuoyuna bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, zaman zaman bir araya geldik, bazı sorular yönelttik. Bu sorulara cevap veremediklerini gördük. Ancak en son açıklamalarında bir konu söz konusu. O da Cumhurbaşkanını kim seçecek sorusuna bir yılı aşkındır ne sözlü ne yazılı herhangi bir açıklamada bulunmuyorlardı. Bu sefer Cumhurbaşkanını halkın seçeceğini, 7 yıllığına bir defa Cumhurbaşkanının seçileceğini tekliflerine yazmışlar, deklare ettiler. Ancak çelişkileri, çift başlılığı nasıl ortadan kaldıracaklarına ilişkin en ufak bir açıklamaları da söz konusu değil. O nedenle eskiye dönmek, vesayet odaklarına kapı aralamak ve bizzat altılı masanın kendisinin bir vesayet odağı olarak sahneye çıkmasına dönük bu değişiklik teklifi tam bir hayal kırıklığı oluşturdu kamuoyunda. Lütfen şöyle bir düşünelim. Teklifleriyle nasıl bir çelişik durumda olduklarını. 7 yıllığına bir defa halka bir daha hesap vermek durumunda olmayan bir cumhurbaşkanı 50+1 ile halkın çoğunluğuyla seçilecek. Sonra bu cumhurbaşkanı 50+1 ile seçilmiş bir cumhurbaşkanı %20, 25, 30'la en fazla oy almış partinin arasından bir milletvekilini başbakan olarak atayacak ve sembolik olarak Cumhurbaşkanlığı yapacak. %20-25 oy almış bir başbakanın emri altında hareket edecek. Bu bütün siyasi tecrübeleri, bütün demokratikleşme yaklaşımlarını, bütün sistemik analizleri yerle yeksan eden bir yaklaşım. Doğrudan millet tarafından %50+1 ile seçilmiş bir cumhurbaşkanı yürütmenin bir başı, öbür taraftan %50+1 ile seçilmiş cumhurbaşkanının %25'lerle oy alarak parlamentoya gelmiş bir partinin içerisinden atadığı bir başbakan, bir partili başbakan da yürütmenin ikinci başı olarak karşımıza çıkacak. Bu bir çelişki, bir çatışma, bir yetki gaspı, bir millete doğrudan seçme yetkisinin dolaylı olarak ortaya çıkardığı tabloyun demokratik sistemik analizi noktasında teorik olarak daha başında bir sıkıntılı durum değil mi? Dolayısıyla altılı masa en önemli siyasi argüman olarak ürettiği Paradigma olarak ortaya koyduğu güçlendirilmiş parlamenter sistem olarak eskiyi vesayet odaklarına rol üstlenmeyi beraberinde getirecek olan anayasa değişikliği teklifinde büyük bir açmazı, çelişkiyi, kaosu, öngörülemezliği, belirsizliği teklif ediyor. Biz bu filmi daha önce gördük. Birbirlerine anayasa kitapçığı atmalar, istikrarsız ve güvensiz bir ortamın oluşması, 90'lı yılların o kaotik durumları, sizin teklifiniz ancak bunu zorunlu kılar. Dolayısıyla bu çelişkiler milletimiz tarafından da görülmekte ve değerlendirilmektedir. Aynı zamanda yürütmenin başı partili olmamalı gibi bir yaklaşım içerisindeydiniz. Başbakan bugüne kadar uygulamalarda bir partinin genel başkanı aynı zamanda. Peki yürütmenin başı tarafsız olmalı yaklaşımından hareketle önerdiğiniz sistemde çift başlı yürütmenin başından birisini tarafsız hale getirirken diğeriyle ilgili, başbakanla ilgili, partisiyle ilişkinin kesilip kesilmeyeceğine ilişkin nasıl bir yaklaşım içerisinde olduğunuz muamma. Onunla ilgili herhangi bir açıklamanız söz konusu değil. Dolayısıyla kendi söyleminizle kendiniz çelişki içerisindesiniz. Bu çelişkiler yumağından demokratikleşme ve özgürleşme değil, ancak olsa olsa vesayete geri dönüş çıkar. Bizzat kendisini vesayetin odağı haline getirme tekliflerini de Sayın Kılıçdaroğlu zaten Cumhurbaşkanı adayında aranması gereken şartlarda bizzat ortaya koyuyor. Bu konuda ölçülemeyecek, tartılamayacak, bilinemeyecek başka bir takım efendim şartlar da öne sürmekle beraber altılı masanın vesayeti altında Cumhurbaşkanı'nın iş görme teklifini de apaçık bir şekilde dillendiriyor. Dolayısıyla hani demokratikleşme, hani özgürleşme, hani doğrudan halk iradesi, hepsini rafa kaldırıyorsunuz. En güzel özeti yükü kaldırıp yükü getirmek olarak özetlenebilecek bir çıktıya sahip bu tekliften millet adına en ufak bir hayır çıkmayacağı aşikar. Siz bu anayasa teklifini ancak kendilerinize makam, mevki ve para dağıtmak için getirmişsiniz. Özü ve özeti bu. Millet için değil, kendiniz için istediğiniz bir sistem önerisinde bulunuyorsunuz. Sistemin Gömleğinin ilk düğmesi yanlış iliklendiği için çelişkiler yumağı açmazlar sokağı olarak karşımıza çıkıyor. Bundan hiç kimseye bir hayır gelmeyeceği muhakkak. Bu konunun detaylarına da hep beraber inşallah daha sonra girme imkanımız söz konusu olacaktır. Bu çerçevede değerli arkadaşlar şunu ifade etmek isterim ki her kabine toplantımız tabii ki bir müjdeyi beraberinde taşıyor. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısı sonrasında güzel müjdeler açıkladı. Bir söz vermiştik. Sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi durumu. Evet, ete kemiğe bürünmüş bir vaziyette inşallah bu deklarasyonda bulunduk. Bütün sözleşmeli personelimiz için bu yeni durum hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah en kısa zamanda bunu bir kanun teklifi haline getirmek suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun gündemine getirmek suretiyle bu çerçeveyi yasalaştıracağız. Evet, hatırlarsanız geçen sene bu zamanlar 5 adım atacağız demiştik. Bütün bunları bir süreç yönetimi ve sıralama olarak hayata geçireceğiz demiştik. İşte 2022 sonuna kadar bütün bu 5 adımın hepsinin hayata geçirildiğine inşallah şahit olacağız. Şimdi inşallah sırada EYT'li kardeşlerimizin durumu var. Onunla ilgili detaylı bir çalışma yapıldığını bütün kamuoyu artık biliyor. Geçen sene deklare ettiğimiz ve inşallah asgari ücretle beraber memur ve emeklilerimizin maaşlarının düzenlenmesi, 3600 ek göstergenin yasalaştırılması, akabinde sözleşmeli personelin durumunun yasalaştırılması ve nihayetinde de EYT'li kardeşlerimizin durumlarının ele alınarak bunun yasa teklifine dönüştürülerek yasalaştırılması süreçlerini yaşayacağımızı ifade etmiştik. Evet, Temmuz ayına kadar ilk üçünü gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Ve 3600 ek göstergeyle ilgili yasal düzenlemeyi yaptık. 15 Ocak 2023 tarihi itibariyle de elhamdülillah bütün memurlarımız ve emeklilerimiz bundan istifade etmiş olacaklar. Akabinde inşallah tabii ki sözleşmeli personel ve EYT'li durumda olan arkadaşlarımızın da yasal düzenlemeye kavuşmasıyla bütün bu verdiğimiz sözlerin bir bir yerine getirildiğine şahit olacağız. Dolayısıyla AK Parti söylediğini yapan, Yaptığını söyleyen bir partidir. İlkeli bir yaklaşım içerisinde gerçekten bugüne kadar hiçbir toplum kesimine verdiğimiz sözün hilafına bir yaklaşım sergilemedik, sergilemeyeceğiz. Ve bütün toplum kesimlerini 20 yıllık AK Parti iktidarları döneminde enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Allah'ın izniyle bütün toplum kesimlerimizin alım gücünü artırmak suretiyle çok daha iyi bir noktaya inşallah milletimizi taşıyacağız. Bu çerçevede tabii ki geçici işçilerle ilgili 10 ay çalışıp 2 ay çalışamayan toplum kesimlerine dönük hakikaten bir çalışma devam ediyor. Bu çalışmayı da nihayetlendirip 12 ay sürekli çalışır hale getireceğiz. Bu mealde taşerondan kadroya geçirilme noktasında dışarıda kalan kesimlerle ilgili de Çalışma Bakanlığımızın bir çalışması söz konusu. Bütün bu yasal düzenlemeler hep beraber inşallah hayata geçmiş olacak. 2023 yılı Cumhuriyetimizin 100. yılı, 100 yılın lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Türkiye 100 yılı olarak önümüze çıkacak. Allah'ın izniyle bu çerçevede ben 2023 bütçesinin de hayırla, bereketle gelmesini niyaz ediyor. Her birlerinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar onları alabilirim. Buyurun efendim.
Sayın Akbaşoğlu, anayasaya ilişkin AK Parti'nin başörtüsü ve aileye yönelik düzenlemesiyle ilgili bir anayasa teklifi söz konusu. Ona ilişkin son durum nedir? Bugün HDP'nin açıklamaları da söz konusu.
Evet. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet. Şunu ifade etmek isterim. Tabii kendileri malumunuz Sayın Kılıçdaroğlu bir kanun teklifinde bulunmuşlardı başörtüsüyle ilgili. Böyle bir efendim elhamdülillah başörtüsüyle ilgili bir sorun yaşanmamaktadır. 2013 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün ilgili kılık kıyafet yönetmeliklerinde değişiklik yapılmak suretiyle bütün kamuda başı açık ve başı örtülü bütün vatandaşlarımız, bütün kardeşlerimiz, bütün insanlarımız eşit bir şekilde Okuyabilmekte, çalışabilmekte, hizmet alabilmekte, hizmet verebilmekte. En ufak bir problem Allah'a çok şükür yaşanmamaktadır. Bununla beraber Sayın Kılıçdaroğlu bir akşam bir video çekip bir tweet atmak suretiyle gelin başörtüsünü kökünden çözelim, bir kanun teklifi veriyoruz diye bir yaklaşım sergileyince Sayın Cumhurbaşkanımız da gelin kanun teklifinden ziyade anayasa değişikliğiyle bir kanunu hep beraber yürürlüğe koyalım ve nitelikli bir çoğunlukla bu kanunu geçirmek suretiyle temel hak ve özgürlüklerin anayasal düzlemde teminat altına alındığı bir hukuki süreci hep beraber başlatalım diye bir çağrıda bulunmuştu. Malumunuz bizim daha önce her zaman dile getirdiğimiz, bizlerin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, parti sözcülerimizin dile getirdiği bir hakikat var. O da bu 82 darbe anayasasının tümünün baştan sona tekrar ele alınması ve demokratik, sivil, özgürlükçü bir anayasanın sivil iradeyle parlamentonun önderliğinde halkın onayıyla, halk oyuyla yürürlüğe konması. Bizim temel teklifimiz bu. Bunu bütün partilere her platformda, her yeri geldiğinde bütün arkadaşlarımız, hepimiz bunu dillendire geldik. Bu temel yaklaşımımızdır. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzda da ortaya koyduğumuz temel hakikat, paradigma budur. Bununla beraber mevcut bir anayasaya kanun teklifi noktasında kanunla nitelikli olmayan bir çoğunlukla kanun teklifiyle temel hak ve özgürlüklerin düzenlenmesinin sakıncaları yönünden de gerçekten bunu kesin olarak ortadan kaldırmak, bu problemler hiçbir zaman ileride de yaşanmasın, gerçekten samimi duygusu söz konusuysa gelin anayasa değişikliğini hep beraber yapalım dedik. Bu konuyla ilgili de oluşturduğumuz heyet grubu bulunan bütün partileri ziyaret etti. Bu konudaki düşüncelerimizi karşılıklı olarak diğer parti yetkilerine aktardı. Onun geri dönüşümü çerçevesinde evet inşallah bu süreç tamamlandığında en yakın zaman dilimi içerisinde biz kendi kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız. Kamuoyuna da deklare edeceğiz. Başı açık veya başı örtülü bütün vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerden eşit bir şekilde yararlanabileceği, eşit bir şekilde hizmet alabileceği, hizmet verebileceği, bu konuda en ufak bir problem yaşanmayacağı bir düzenlemeyi anayasal olarak gerçekleştirmek istiyoruz. Bu teklifimizi de inşallah sunacağız. Aynı şekilde toplumdan gelen talepler dikkate alınmak suretiyle ailenin korunması, evlilik müessesesiyle ilgili milletimizin, halkımızın talepleri, toplumun temeli olan ailenin, kadının, erkeğin, çocuğun, bütün bir milletimizin bu manada hakikaten korunması noktasında da, evlilik birliğinin tesisi noktasında da gerekli düzenlemeyi inşallah en yakın zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuş olacağız. Bunu zaten sizlerle de inşallah o vakit geldiğinde paylaşmış olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle her birinize selam ve hürmetlerimi sunuyorum.
Efendim, bir soru olabilir mi acaba?
Hayırlı günler diliyorum. Buyurun.
Bu yılbaşına kadar aslında kısa bir zaman kalıyor. Bütçe mesaisinden sonra 16'sında tamamlanacak genel kurulda hazırlanan plana göre galiba. Bu EYT sözleşmeliler, beklentiler yılbaşına kadar yasalaştırılabilecek mi? Yeterli zaman var mı bu konuda?
Şöyle bu konuda biz çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu konuyla ilgili milletvekili arkadaşlarımız gerekli altyapı çalışmalarıyla beraber inşallah meclis takvimine uygun bir şekilde bunları çalışıp meclisin gündemine getirmek istiyoruz. Bunu Aralık ayı içerisinde yapma planımız söz konusu. Bununla beraber tabii ki bütçe takvimi ve ondan sonra meclisin çalışıp çalışmayacağı çerçevede bunu meclisin kendi takvimi çerçevesinde değerlendireceğiz. En kötü ihtimalle bunun 2023 başında yasalaşmasına hep beraber şahit olmuş olacağız. Bu şekilde sizlere konuyu ifade edebilirim. Teşekkür ederim.